Merhaba, ben Melike Saraç. Sosyal Araştırma Yöntemleri Anabilim Dalı'nda doktor öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Yüksek lisans ve doktora programlarımızda nicel ve nitel araştırma yöntemleriyle ilgili öğrencilerimizin kendi alanlarında uzmanlık geliştirebileceği dersler mevcut. Ben de yüksek lisans düzeyinde sosyal araştırma verisinin istatistiksel analizi ve veri toplama teknikleri üzerine dersler veriyorum. Sosyal araştırma verisinin istatistiksel analizi dersinde öğrencilerimiz veri setleriyle SPSS ya da R gibi istatistiksel programlar yardımıyla analizler yapıp istatistiksel tablolar üretmeyi ve tabloların sonuçlarını yorumlamayı öğreniyorlar. Veri toplama teknikleri dersinde ise klasik yöntemlerin yanı sıra son dönemde değişen ve yine teknolojinin gelişmesiyle birlikte farklılaşan veri toplama tekniklerini ve bu tekniklerin araştırma kalitesi üzerindeki etkilerini inceliyorlar. Tez önerisi dönemindeki öğrencilerimizle ise de alt nüfus gruplarıyla ilgili ve hassas sorularla ilgili veri kalitesi değerlendirme çalışmaları yürütmekteyiz. Ayrıca yine görüşmeci gözlemleri gibi, görüşmeci etkisi gibi farklı metodolojik konular üzerinde de çalışıyoruz.